İlahi ya Rabbi, mübarek cuma gecesi ellerimizi sana açtık, sana dönüyoruz. Sana açılmış, sana dönmüş bu elleri boş çevirme ya Rabbi. Bu elleri mahzun bir şekilde reddedilmiş olarak geri çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi tövbe ettik, yöneldik, istiğfar ettik. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri mağfiret eyle ya Rabbi. Bizleri kainatın efendisi, ebedi önderimiz, başımızın tacı, ruhlarımızın doktoru Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan, bereketinden, şefaatinden mahrum etme ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere gerçek manada bir namaz aşkı nasip eyle, bir secde aşkı nasip eyle, merhamet aşkı nasip eyle, yetimi sevmeyi nasip et, fakiri gözetmeyi nasip et, düşeni kaldırmayı nasip et. Sana gerçek anlamda tam bir kalp ihlasıyla dönebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kusurumuz çoktur, günahımız çoktur. Belki başımızdan daha aşkındır ki sen her şeyi bilensin ey merhametliler merhametlisi. Biz bütün günahlarımızın, bütün sıkıntı